Reklamların ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu akşam Sayın Valimiz Yılmaz Arslan'la birlikteyiz sevgili seyirciler. 2011 yılının bir değerlendirmesini yapıyoruz. İlk bölümde 2011 yılında yapılan etkinlikler, çalışmalarla ilgili bir özet sundu Sayın Valimiz bize ve 2012'ye kalan bir iki proje var. Onlarla ilgili bilgi verdi. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Valim, şimdi Balıkesir'in siz marka ile ilgili üzerinde çok duruyorsunuz. O marka ile ilgili yapılan çalışmalar var. Bunlardan biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Ve bir de Balıkesir'e 2011 yılı içerisinde gelen bakanlarımız var. Her gelen bakanla burada kendi konusunda geniş şekilde yapılan çalışmalar var. Onların aktardıkları var. Sizin onlara aktardıklarınız var. İsterseniz bu bölümde bu konulara şöyle değinelim.
Evet.
Sonra diğer konulara geçelim.
Biz hep söylediğimiz bir şey var. Ben bunu daha önce de söyledim. Buna inanarak söylüyorum. Şimdi Balıkesir normal şartlarda zaten Türkiye'de tanınan, bilinen, 3 aşağı 5 yukarı kapasitesinin farkında olunan bir il burası.
Evet.
Fakat bu yeterli değil. Bizim derdimiz bu. Şimdi siz, ben Ankara'ya gittiğimde veya işte dışarıdan insanlar burada bizi ziyarete bir vesileyle geldiğinde ben Balıkesir'le ilgili mevcut potansiyeli işte 3-5 kelimeyle anlattığımda herkes şunu diyor. Ya biz bu yönünü bilmiyorduk. Herkes Balıkesir'in bir yönünü biliyor ama tüm yönlerini bilmiyor. Şimdi ilgisine göre biliyor insanlar. Yani ben şimdi madencilik diye başlıyorum. Hakikaten biz çok ciddi bir maden potansiyeli olan bir iliz. Bunu anlattığımızda bu genelde insanların aklına o anda Allah Allah biz işin bu boyutunu hiç bilmiyorduk deniyor. Hiç gelmemiş insanlar açısından işte Balıkesir işte sahil bandında yazın gidilip tatil yapılabilen, işte mümkünse insanların bir yazlık almasında fayda olduğu düşünülen, işte Kaz Dağları vesaire, yani iç turizme yönelik bir il. Halbuki bu bizim genelde il profiline baktığımızda potansiyelimizin, işimizin, kapasitemizin inanın %20'si bile değil. Anlatabiliyor muyum? Bunun yanında işte orman varlığı, işte bizim %47'miz orman. Bizim tarımsal, hayvansal potansiyelimiz. Şimdi biz şunu istiyoruz. Biz Balıkesir'i öyle bir tanıtalım ki insanlar Balıkesir dediği zaman bu unsurların tamamından yeterli düzeyde bilgi sahibi olsun.
Bizim şu anda marka şehirden kastımız bu. Çünkü siz marka şehir yapacaksanız şehrinize marka unsuru olacak zenginliklerinizi ortaya koymanız lazım. Göstermeniz lazım. Tanıtmanız lazım. Yoksa bizim tanıtımdan anladığımız şu değil. Efendim işte bizim şöyle folklorumuz var. Bizim böyle işte tarihi eserlerimiz var. Ya o işin bir tarafı sadece. Sadece bir tarafı. Biz bir yatırımcı, Türkiye'de herhangi bir yatırımcı, ya ben bir tarım ve hayvancılık işi yapmak istiyorum diye aklına geldiğinde ilk Balıkesir aklına gelsin istiyoruz. Bunun için tarım ve hayvancılık vurgusunu her platformda yapıyoruz. Şimdi Türkiye'de en çok maden ruhsatına sahip iliz biz. Dolayısıyla birileri madencilikle ilgili bir şey yapacağı zaman, anlatabiliyor muyum? Yani ben bunu Balıkesir'de yapayım.
Balıkesir akla gelsin. Evet.
Balıkesir'de bu imkan var densin istiyoruz. Ya da bir insan, ya ben emekli olduğumda Türkiye'nin güzel bir bölgesine yerleşeyim, yani hayatımı öyle sürdüreyim diye düşündüğünde de yine Balıkesir bu insanların aklına gelsin. Niye sürekli huzurdan bahsediyoruz? Huzurlu bir kentten bahsediyoruz. Ucuz bir kentten bahsediyoruz. Yani mal hizmet alımı anlamında ucuz diyorum. Bunun için bunları anlatıyoruz. Gelin rahat bir emeklilik yaşayın diyoruz biz. Bunun için, bunlar için söylüyoruz. Çünkü genelde belli ekonomik gücü olan orta ve üst sınıf kamu görevlilerinin gelip buralara emekliyken bile yerleşmesi çok önemli. Çünkü bunların çevreleri, çocukları vesaire hep Türkiye'nin muhtelif yerlerinde belli etkide insanlar.
Evet.
Kişinin annesinin babasının Balıkesir'de emekliliğini geçiriyor olması o kişi için de önemli.
Hatta onun çocukları için de.
Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Onlar da gelecekler.
Bunu şöyle yapacağız.
Evet.
Biz turizm kısmını turizm üzerinden çalışacağız. Tarımı, hayvancılığı kendi üzerinden çalışacağız. Madenciliği kendi üzerinden çalışacağız ve çalışıyoruz. Bu konuda bir toplantı mı yapılması lazım? Yapıyoruz. Bir yerde bir seminer var, bir sempozyum var. Katılmamız mı lazım? Katılıyoruz. Bir yerde bir fuar mı yapılıyor? Gidiyoruz. Ama laf ola torba dola kabilinden değil. Oraya gittiğimizde de dokümanımızla, CD'lerimizle, oraya gönderdiğimiz elemanlarla
Boş gitmiyoruz diyorsunuz yani. Evet.
elimizden geleni yapıyoruz. Yani bizim bu marka şehirden kastımız bu. Bir de bu işler artık profesyonellerin işi. Yani bugün siz bir fotoğraf kataloğu yapmak istiyorsanız herhangi birisine bir fotoğraf makinesi verip de hadi git şu fotoğraf, bu olmuyor. Türkiye'de bu işi yapan fotoğraf sanatçıları var. Bunlarla çalışacaksınız.
Bu örnek, evet.
Kitap mı yazacaksınız? Kitap mı basacaksınız? Bu işi yapan profesyoneller var. Kardeşim bu iş böyle. Her işin anlayanı var. İşte bizim derdimiz her işin anlayanını bulup işleri bunlarla yapmak ve sonuçta ortaya çıkan ürünün de amacına uygun olmasını sağlamak.
Peki Sayın Valim, beyaz et, kırmızı et, süt. Üçü. İşte Balıkesir. Bununla ilgili mesela bize somut gelişmeler var mı size ulaşan? Nedir bunlar?
Şöyle çok somut gelişme var.
Evet.
Bazen ben gazetelerde falan da görüyorum. Tabii ben siyasetçi değilim. Beni ilgilendirmez işin siyaset kısmı ama somut verileri de çarpıtmanın bir anlamı yok.
Tabii ki, evet.
Şimdi birisi bana derse ki işte Balıkesir'de tarımsal üretim sürekli düşüyor. Ben ona el insaf derim. Doğru değil. Bakın biz istatistik kitabı bastırdık.
Belge var diyorsunuz, evet.
Sürekli web sayfalarımızda bunları duyuruyoruz. Şimdi bakın Türkiye'de son 8-10 yıl içerisinde süt üretimi 350 bin tondan 1 milyon tona geldi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu bir veri, bu somut bir veri. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu alın bakın rakamlara. Beyaz et üretiminde, kırmızı et üretiminde, çeltik üretiminde, yani ürettiğimiz ürünler bazında söylüyorum. Tohumculukta mesela biz çok ileri bir iliz. Çoğu bilmez bunu. Yani bu tohum var ya, sebze tohumu, işte tohumculukta çok iyidir mesela Balıkesir.
Evet.
Türkiye'nin illeri içerisinde. Dünya kadar yere ihraç yapıyor bu arkadaşlar bu ürettikleri tohumları. Şimdi dolayısıyla bunu böyle bakma. Şunu derseniz ben kabul ederim. Balıkesir'de tarım ve hayvancılıkla uğraşanların sayısı azalıyor. Evet azalıyor. Azalacak. Azalmalı. Çünkü gelişme budur işte. Dünyanın her yerinde tarım ve hayvancılıkla uğraşan nüfus %2'dir, 3'tür, 5'tir en kabadayı. Bakın şu anda bizim Balıkesir'de nüfusun %40'ı kırsal kesimde. Bu çok yüksek bir oran. Önemli olan zaten küçük aile tipi işletmelerin azalması, şirket tipi, işletme tipi üretim yapan yerlerin çoğalması. Biz son 2 yılda 200'ün üzerinde tarım ve hayvancılık yatırımı yapacak insanlara ruhsat verdik.
Bunlar dışarıdan gelme mi yok?
Dışarıdan var, bu yerlisi var.
Buradan da var, evet.
Yani hemen hemen yarısından çoğu dışarıdan gelmiyor.
Dışarıdan gelme.
Evet, büyük yatırım yapıyor insanlar. 500 hayvanlık, 400 hayvanlık, büyükbaş hayvanlık
Onların hepsi %100'ü buradan olsaydı, işte Balıkesir'den olsaydı değer tabii.
insanlar. Ama bunlar hepsi bizim değerimiz bakın Ramazan Bey.
O geldiklerinde o da istihdama katkı sağlayacak. Dışarıdan geliyor ama neticede istihdama katkı sağlayacak.
Şu vardır bakın.
Pastanız büyükse size düşen pay büyük olur.
Evet. Anladım.
Ben şunu hep söylüyorum. Bana bir yatırımcı geldiği zaman ben istiyorum ki tamam Balıkesir'e yatırım yapılsın. Tabii ki bunu öncelikle bunu isterim.
Evet.
Fakat adam derse ki bana ya Sayın Valim düşündüm taşındım baktım. Yani işte Çanakkale bana daha cazip geldi. Ben ona diyorum ki tamam güzel kardeşim git Çanakkale'ye yap. Yeter ki yap. Yani şu ülkeye yapılsın. Nereye yapılırsa yapılsın. Niye? Çünkü sonuçta bütün bu değerler toplanıyor. Bizim milli değerimiz, milli gelirimiz oluyor işte. Bu milli gelir, ülke ekonomisi ne kadar büyük olursa bize düşen pay da o oranda büyük oluyor. Tabii ki biz isteriz ki bizde olsun, bizim insanlarımız çalışsın, fabrika bize yakın olsun. Bunlar herkes ister.
Evet. Peki Sayın Bakan geldiğinde, Sanayi Bakanı geldiğinde o yapılan toplantıda da dile getirmişti. İşte Balıkesir'in ihracat rakamlarını vermişti. Bütün bunlar da gelişmesi o ihracat rakamlarını da arttıracak. Hatta Sayın Bakan 1 milyar dolar gibi bir rakam öngördü ama tabii ki çok kısa vadede öyle bir şey olabilir mi bilmiyorum. Bütün bu anlattıklarınız o gelişmeye yönelik çalışmalar, faaliyetler.
Şimdi bunlar Ramazan Bey şöyle bir şey. Bu işler birbirini tetikleyen işler.
Evet.
Şimdi Balıkesir'in ihracat rakamlarının düşük olmasının temel nedeni Balıkesir'in üretiminin ağırlıklı olarak tarım ve hayvancılık kaynaklı olmasındandır. Bu iç tüketimin daha yüksek olduğu alanlardır bunlar.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Bu doğal bir şey. Fakat bu şu demek değil. Biz ihracatımızı bu alanda da artıramaz mıyız?